Zuhal Hanım, sizin programınızı izlemek için işe gitmiyorum. İnanın çok keyifli bir program. Zuhal Topal tüm Manisa sana hayran. Manisa'ya gel program yap, beni de evlendir demiş Altay Manisa'dan. <laughs> Zuhal Topal maşallah baklava gibi kadın. Allah nazardan saklasın. Evli olup olmadığını merak ediyorum. Evli, hatta biraz önce eşinin ona nasıl güzel bir şekilde evlilik teklif <laughs> ettiğini sarılarak gözyaşı. Sen nikahta da ağlamışsın.
Baklava. Ağladım. Müjdat Hoca ağlattı.
Müjdat Hoca ne yaptı? Müjdat Hoca dediğimiz Müjdat Gezen.
Müjdat Hoca, sevgiler Müjdat Hocama buradan. Benim nikah şahidimdi. Sağ olsun geldi. Ya aslında her şey çok <laughs> böyle komik, makara kakara bitti. Nikahımız da çok olaylı, böyle komik geçti. Sonunda da rahmetli Savaş Dinçel'den bahsetti. Benim işte Müjdat Gezen Sanat Merkezi mezunuyum ben, 4 yıllık tiyatro bölümünden. Sınava girdiğim gün ben sınav sonuçlarını beklemeyip kazanamadığımı düşünüp evime gitmiştim basıp. Ertesi günü de bir sınav daha oluyor, 2 günü. Yani ilk gün sınavı geçenler ertesi gün de sınava girmeleri gerekiyor. Ben beklemeden bastım eve gittim. Ertesi gün de rahmetli Savaş Dinçel aradı beni ev telefonumdan. Kızım sen neredesin? Sınav bitti, niye gelmedi? Onlar da beni konuşuyorlarmış. Bir kız vardı. Nerede o kız diye. Yani sağ olsunlar oturdular beklediler. Yani sınav bitti akşam 8. Beni beklediler.
Aa, sen gittin.
Tabii bütün kurul falan, Engin Cezzarlar, Füsun Demirel'ler, efendim söyleyeyim, Erol Keskinler.
İnanmıyorum. Demek ki o kadar iyiymişsin ve sen farkında mı değilmişsin?
Ne bileyim sağ olsunlar, çok teşekkür ederim. İşte Savaş Hoca'nın öyle bir şeyi vardır hayatımda. Yani bugün buradaysam Savaş Hoca'nın sayesinde. Yani çünkü çağırmasa, aramasa, tabii ki bütün hocalarım sağ olsunlar sormuşlar ama o arayıp arayalım şu kızı demiş, telefonunu bulmuş başvuru formunda.
Allah rahmet eylesin.
Benim hayatımda öyle bir mihenk taşıdır. O da bunu anlattı. Şimdi Savaş Hoca izliyordur bizi yukarıdan falan deyince dayanamadım ben de.
Dayanamadın, ağladın.
Çünkü çok çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Çok erken gitti aramızda.
Allah rahmet eylesin. Bugün ayrıca 7 tane şehidi. Bugün gerçekten çok korkunç bir gün. Yani gemi parçalandı, 7 tane şehit, selde ölenler, hepsine başsağlığı, bütün yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Yani. Başsağlığı diliyoruz, evet.
Hepsine de Tanrı'dan rahmet diliyoruz.
Evet, Allah rahmet eylesin. Evet.
Neyse ama hayat devam ediyor. Bize bu programı yapmak zorundayız. Hani ne olursa olsun işte böyle tatsız şeyler de yaşanıyor.
Evet. Öyle, öyle, evet.
Bir tane daha. Zuhal Topal'a çok özgür, ne yaptığını bilen, her alanda başarılı olabilecek birisin. Başarılarının devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim, sağ olsunlar.
Vay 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 vay. Çok güzel mesajlar geliyor ya.
Teşekkür.
Evet, alttan yazıyı verdikçe. Ha, bu arada söyleyeyim. E-mail atmak istiyorsanız sayın seyircilerimiz bu gece cnnturk.com.tr'ye atıyorsunuz. Eğer SMS atmak istiyorsanız da gece yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz, mesajınızı yazıyorsunuz. Daha sonra da 5100'a gönderiyorsunuz. Bizim bir de şimdi bu sene bu dönemde bir haftada falan başlattığımız bir telesekreter sistemi var ama daha çözemediler o telesekreteri.
Nasıl o?
Soru soruyorlar.
Hı.
<laughs> Soru sormayacaksınız çünkü yarın falan biz onları dinliyoruz. Ertesi gün dinliyoruz daha doğrusu. Bize mesajları bırakın dedik. Yani ilginç mesajlar, işte fıkra da olabilir, programla ilgili bir iyi bir şey de olabilir, bir eleştiri de olabilir.
Hı. Aa, çok güzel.
Öyle hani hoşluklar, izleyicilerimizin sesini duymak istiyoruz çünkü.
Güzel. Aa, güzel.
Onun için de 0212 757 11 55'e mesaj bırakacaksınız. Biz de daha sonra onları yayınlayacağız burada. Telefonumuza şimdi biriktirmeliyiz onları.
Güzelmiş. Evet evet, gelsin bakalım neler gelecek. Hadi bakalım.
Evet, ilginç değil mi? Ben de güzel şeyler, onları şimdilik Çiğdem dinliyorsa ben dinleyeceğim.
Güzel güzel fikir. Çok hoş. Hadi bakalım.
<laughs> O şimdi orada, onun işi. Demişsin ki en büyük intikam terk etmektir.
Evet.
Bunu aldatmakla ilgili.
Aldatmakla ilgili bir soru gelmişti röportajda. Yani ne yaparsınız siz falan, nasıl intikam alırsınız işte.
Peki karşı tarafın çok umurunda olsaydı aldatır mıydı? Hani terk edersin. Terk edersin mi acaba? Nedir o hani?
Ya zaten terk edilmeyi göze almışsa aldatır yani. Bunu bilerek almışsa yani göze, yani çünkü bu sonuca katlanması lazım.
Enişte duyuyor musun?
Eğer bunu, yani bunu bilir çünkü karşımdaki insan ve hani şimdi karşımdaki insan eşim olduğu için ona istinaden oluyor biraz ama.
<laughs> Neler? Şaka yapıyorum ben canım. Hayır, öyle aşktan konuşuyoruz da. <laughs> Tiyoları.
Yok bir şey, yok yok. Oturuyoruz oturuyoruz. <laughs> Yani bunu, yani eğer terk edilmeye göze almışsa ve bunu yapmışsa zaten bitmiştir olay. Daha fazla uzatmanın manası yok. Çünkü bilir ki bu işin sonu biter yani, ayrılıktır. Onun bende geri dönüşü olmaz yani.
Evet, o olmaması gerekiyor.
Evet. Yani kimilerinde olur yani. Ben de olmaz. Biz de böyle bilmiyorum.
Aldatmayı asla affetmem.
Yok, affetmem. Affetmem.
Evet, aslında büyük de konuşmamak lazım ama bilemiyorum ya. Evliliği tavsiye ediyor musun peki?
Bilmiyorum, evet.
Kendi evliliğinden yola çıkarak ya.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani sadece kendi evliliğim, ben kendi evliliğim de evet güzel gidiyor ama ben etrafımda mutlu evlilikler gördüm yani. Çok keyifli bir şey. Eğer ki tabii anlaşabileceğiniz, aynı evi paylaşacağınızı düşündüğünüz, ortak payda buluşabildiğiniz birisi olursa ve çok iyi arkadaşsanız eğer evlenin diyorum. Yani aşk çok önemli ama benim için dost olmak çok çok daha önemli.
Arkadaş olmak aynı zamanda çok önemli.
Korhan benim en iyi arkadaşım şu an yani kesinlikle. Yani ben her şeyi konuştuğum, paylaştığım, birlikte eğlenebildiğim bir insan her şeyden önemlisi.
İşte o çok önemli.
O çok önemli.
Öteki türlü hani sıkı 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 karşıda konuşmayan, çok konuşkansan mesela konuşmayan bir insan korkunç.
Evet, evet. Kesinlikle. Evet, hani öyle zıt kutuplar birbirini çeker falan yok öyle bir şey. Yani evlenince o zıt kutuplar bak bakalım ne oluyor. Ekvatorlarına, meridyenlerine ayırır insanı o kutuplar.
Daha <laughs> bir itiyor.
Tabii canım, kesinlikle yani.
Evde de böyle cıvıl cıvılsın değil mi? En başta konuştuğum. Yani hani
Her zaman değil tabii. <laughs> Yorgunsam falan yani eğer benim suratım asıksa ya genel güleç yüzlü bir insanımdır.
herhalde.
%90 yani Allah hepimiz için.
Allah daim etsin gülmeni.
Yani bir sağlık sorunu yoksa her zaman söylüyorum. Sevdiklerimle ilgili bir sağlık sorunu yoksa ben kolay kolay üzülmem. Bir şeye de fazla kafayı takmam.
Çok doğru.
Tabii ki gündelik hayatta yani tek başımıza yaşamıyoruz birey olarak. Bir topluma ve bir dünyaya aitiz. Tabii ki dünyanın, toplumun, Türkiye'nin sorunları beni de ilgilendiriyor ve üzüldüğüm, yardımı düştüğü zamanlar oluyor. Ama hani genel olarak, kişisel olarak mutlu bir insanımdır. Ama eğer ki benim suratım asıksa vardır bir şey. O da mutlaka sevdiğim birinin bir problemi vardır. Ya da şeydir, bir sağlık sorunu vardır ortada. Ondandır yani genelde.
İnşallah yani kimse kötü bir şey gelmesini istemem başına.
Aynen inşallah öyle şeyler o.
Yani hayat tabii ama çünkü ben babamı çok erken kaybettim. Biraz da ondan galiba hep bir korkum vardır.
Aa,
Çok erken öldü babam. Ve hani hep böyle sağ olun, teşekkür ederim.
başın sağ olsun.
Birinin başı ağrısa bir şey mi olacak falan bir tedirginlik oluyor bende.
Halbuki dış görünüş olarak hiç onu çağrıştırmıyorsun. Hani öyle bir şey oluyor. Bende de aynı durum söz konusu da ondan.
Biliyorum, okumuştum röportajını.
Onun için de yani hani hiç insan ama falan demiş gibi geliyor ama hiç aynı şey değil.
Evet. Ama o aman birazcık insanın kanını işliyor galiba öyle bir şey yaşadıktan sonra.
İşte o zaten senin direkt olaraktan bir kalkanın oluyor yani.
Evet. Evet, onun için çok fazla bir şey takmam ben. İşi gücü bilmem yani öyle takılmam sorunda. Dünyevi sorunlara çok fazla takılmam ben. Yani nasıl olsa hepsinin bir çözümü vardır diye düşünürüm ve çözülür de yani.
Allah sağlık versin. Çok doğru.
Her gün çünkü farklı şey getiriyor insana hayatınıza. Dolayısıyla yani sağlığın ya da ölümün, kayıpların geri dönüşü yok.
Aynen. Allah sağlık versin.
Onun için ben evet aynen aynen öyle, aynen öyle.
Gerisi geçer gider nasıl en güzel şekilde.